Herkese merhaba. Bu dersimizde benutzen'la nutzen arasındaki farkı görmüş olacağız. Bunlar birbirine çok benzeyen kelimeler fakat kullanım alanları ve amaçları farklı olmuş oluyor. Öncelikle benutzen'ı bir görelim. Benutzen bir şeyi fiziksel olarak kullanmak anlamına geliyor ve elle tutulur somut şeyler için genellikle kullanılmış oluyor. Yani örnek olarak baktığımız zaman ich benutze mein Handy jeden Tag dediğimiz zaman, yani ben cep telefonunu günlük bir şekilde her gün kullanıyorum şeklinde, bakın cep telefonunu elle tutulur somut bir şekilde kullanmam kastedilmekte burada benutzen fiiliyle. Kann ich deinen Stift benutzen dediğim zaman gene bakın senin kalemini kullanabilir miyim? Kalemini fiziksel olarak kullanabilir miyim anlamında benutzen kullanıyoruz. Er benutzt die Zahnbürste dediğimiz zaman o diş fırçasını kullanıyor. Yani fiziki olarak, somut olarak onu kullanıyor anlamına gelmiş oluyor. Yani baktığımız zaman bu araç, gereç, nesne, eşyalar için genellikle kullanılır benutzen fiili. Nutzen fiili ise bir fırsatı, imkanı, zamanı veya avantajı kullanmak adına soyut durumlarda kullanılır. Ve anlamı kullanmaktan çok yararlanmak, faydalanmak anlamına gelmektedir nutzen'ın. Örnek olarak baktığımız zaman daha kolay anlayacağız. Du musst deine Chance nutzen. Bakın fırsatını, şansını değerlendirmelisin şeklinde. Bakın şansı değerlendirmek, bir fırsatı değerlendirmek, fırsattan yararlanmak, faydalanmak anlamına geliyor. Yani fiziki değil, soyut, somut değil, soyut olarak görüyoruz. Gene ich möchte meine Zeit besser nutzen. Yani zamanımı daha iyi değerlendirmek istiyorum. Gene bakın soyut bir durumda kullanılmış. Das Internet nutzen viele Menschen für die Arbeit. Yani birçok insan interneti iş için kullanıyor. Yani buradaki nutzen'dan kastımız tabii internetin kullanılması bir araç olarak değil de faydalanma olarak kastedildiği için, amaç bu olarak kastedildiği için burada nutzen kullanılmış. Yoksa araç olarak kullanılsaydı interneti biz benutzen'la kullanabilirdik. Araç olarak kullanılması anlamında birazdan göreceğiz. Yani burada insanlar iş için interneti kullanıyor, internetten faydalanıyorlar anlamında genel anlam verildiği için burada nutzen kullanılmış. Dieses Wissen kann man gut nutzen, yani bu bilgilerden iyi bir şekilde yararlanılabilir. Yani genel olarak bakın yararlanma, faydalanma anlamında soyut olduğu için de bu kullanılmış. Yani kısaca farka baktığımız zaman yani nutzen ve benutzen kullanmak diye çevriliyor genelde ama benutzen'ı kullanmak, nutzen'ı faydalanmak, yararlanmak şeklinde çevirmemiz daha mantıklı olacaktır. Benutzen soyut nesneler için, maddi şeyler için kullanılırken nutzen soyut kavramlar, fırsat, şans gibi, zaman gibi vesaire gibi durumlar için kullanılır. Veyahut da soyut durumu eğer biz genelleme yapacak olursak, genel olarak kullanım olarak ifade edeceksek gene nutzen'ı kullanıyoruz. Baktığımız zaman örnekte ich benutze den Computer, burada bakın bilgisayarı kullanıyorum, fiziksel olarak kullandım kastediliyor. Ich nutze die Gelegenheit, yani fırsatı kullanıyorum, fırsattan yararlanıyorum şeklinde gene nutzen kullanılmış soyut olduğundan dolayı.
Tabii ki söylememiz gereken diğer bir durumda bazı durumlarda nutzen ve benutzen e, birlikte kullanılabilir. Yani ikisi de aynı kelimede kullanılabilir. Tabii ki o zaman amaç ve anlam farklı olmuş oluyor. Örnek veriyorum, mesela internet üzerinden kullanalım bunu. Ich benutze das Internet dediğim zaman ben interneti bir araç olarak kullanıyorum. Halihazırda şu an interneti kullanıyorum anlamına geliyor. İster bilgisayardan veyahut da cep telefonu ya da herhangi bir cihazdan interneti o anda kullandığım anlaşılıyor. Ama ich nutze das Internet dediğim zaman ben internetten yararlanırım, internetten faydalanırım, internet benim işime yarar şeklinde anlama gelmiş oluyor. Bunu istersek um'su ekleyebiliriz yapmak için. Yani mesela örnek veriyorum. Ich nutze das Internet um Deutsch zu lernen. Yani Almanca öğrenmek için interneti kullanırım. Almanca öğrenme noktasında internet bana fayda sağlıyor gibi, internet benim işime yarıyor gibi o anlama gelmiş oluyor. Yani genel olarak interneti kullandığım anlamı katıyoruz burada nutzen'da, benutzen'da o anda kullandığımız. Bakın burada aynı durum Handy'de de geçerli. Bakın ich benutze mein Handy sehr oft. Ben cep telefonunu sık sık kullanırım. Yani, yani cihazı fiziksel olarak kullanıyorum. Halihazırda mesaj göndermek, aramak için ya da uygulamalara girmek için kullanıyorum gibi. Şu anda kullanıyorum. Bakın cep telefonunu kullandığım anlaşılıyor. Fakat ich nutze mein Handy um Deutsch zu lernen. Almanca öğrenmek için ben cep telefonumu kullanıyorum. Yani cep telefonumdan yararlanıyorum. Burada kullanıyorum değil de yani faydalanıyorum, yararlanıyorum anlamında e, kullandığımız zaman nutzen'ı kullanmış oluyoruz. Yani ben Almanca öğrenme adına, Almanca öğrenme konusunda cep telefonundan yararlanıyorum. Cep telefonundan faydalanıyorum genel bir ifade. Tabii aynısını benutzen'la kullandığımız zaman, yani ich benutze mein Handy um Deutsch zu lernen dediğimiz zamansa, yani şu anda halihazırda bak şu an ben in, in, cep telefonu fiziksel olarak kullanıyorum. Niye kullanıyorsun? Mesela örnek veriyorum, Almanca dersinde öğrenciye hoca diyor ki niçin cep telefonu kullanıyorsun? O da diyor ki ich benutze, yani şu an kullanıyorum ben bunu. Mein Handy, cep telefonumu um Deutsch zu lernen, yani Almanca öğrenmek için ya da bir kelimeye bakmak için şu an hocam onun için kullanıyorum gibi. Bakın o anda kullandığı kastedilir. Ama genel olarak ifade edeceğimiz zaman ich nutze deriz. Yani ben genel olarak cep telefonu Almanca öğrenmek için kullanırım. Aynı durumu burada da genişletebiliriz. Yani ich nutze das Internet um, no, um viele Leute kennenzulernen. Yani ben birçok insanla tanışmak için internet kullanırım. Ya da ich nutze mein Handy um viele Leute kennenzulernen. Yani burada kennenlernen ayrılabilir olduğu için zu araya girdi. E, neticede ben e, cep telefonunu birçok insanla tanışmak için kullanıyorum gibi söyleyebiliriz. Veyahut da ich nutze das Internet e, um einen neuen Job zu finden. Yani yeni bir iş bulmak için interneti kullanırım şeklinde de kullanabiliriz. Yani neticede iş bulma noktasında interneti kullanmak işime yarar anlamına gelmiş oluyor. E, ben yeni bir iş bulmak için internetten faydalanıyorum. Genel olarak ondan faydalanıyorum anlamına geliyor. Yani benutzen'ı kullandığımız zaman o anda halihazırda kullandığımız anlamına gelmiş oluyor. Veyahut da kurumlarda da aynı şekilde mesela okuldur ya da kütüphanedir ya da farklı kurumlar içinde, devlet kurumları içinde bunu kullanabiliriz. Ich benutze die Bibliothek, um Bücher auszuleihen. Yani ben kütüphaneyi e, kitap e, Kitap kiralamak için kullanıyorum. Yani buradaki cümlem şu anda kütüphaneyi kullanıyorum, tamam. Yani eğer nutzen'ı kullanmış olsaydım burada ich nutze die Bibliothek um Bücher auszuleihen. Ben kitap kiralamak için interneti kullanırım. İnterneti kitap kiralama noktasında internetten faydalanıyorum gibi genel bir anlam taşır. Ama şu anda yani mesela bizi bir kütüphanede arkadaşımız gördü. Bize sordu ne yapıyorsun dedi. İşte diyorum ki mesela ich benutze die Bibliothek um Bücher auszuleihen. Yani kitap kiralamak için şu an yani biblioteği şu an kütüphaneyi kullanma nedenim şu anda kullanıyorum bakın. Bu şu anda fiziksel olarak kullanma nedenim kitap kiralamak. Ama genel olarak kitaplarınızı kitapları nereden temin ediyorsunuz gibi bir soru geldi bize. Ben diyorum ki ich nutze die Bibliothek. Bakın o anda kütüphaneyi kullanmıyorum. Yani faydalandığım yer kütüphane. Ich nutze die Bibliothek um Bücher auszuleihen. Ben kitap kiralama noktasında e, kütüphaneyi kullanıyorum. Kitap ödünç alma noktasında e, kütüphaneyi kullanıyorum şeklinde kullanmış oluruz. Ich nutze die Bibliothek um zu lernen. Bakın burada da öğrenmek için, ders çalışmak için ne yapıyorum? Ben kütüphaneyi kullanıyorum. Yani o anda hala hazırda kullanıyorum anlamında değil. Genel olarak. Yani nerede ders çalışırsın? Nerede Almanca öğreniyorsun? Ya kütüphanede masa sandalye var, güzel bir ortam var. Ben orada çalışıyorum. İşte ich nutze die Bibliothek um zu lernen, um Deutsch zu lernen diyebiliriz. Mesela Almanca çalışıyorum ya da işte neyse konu onu çalışıyorum gibi kullanabiliriz. Ha burada ich benutze'yi burada da kullanabiliriz. Bakın ich benutze die Bibliothek um zu lernen dediğim zaman yani o anda hala hazırda şu an bir kütüphaneyi kullanıyorum. Neden? Öğrenmek için. Yani neden buradasınız, kütüphanedesiniz diye görevli soruda diyorsunuz ki ich benutze die Bibliothek, ben şu an kütüphaneyi kullanıyorum. Neden? Um zu lernen, yani öğrenmek için kullanıyorum. Bakın hala hazırda kullandığım kastediliyorsa benutzen ama genel olarak faydalandığım kastediyorsa nutzen'ı kullanıyorum. Gene mesela araba gibi araçlarda da kullanabiliriz. Ich benutze das Auto jeden Tag. Ben arabayı her gün kullanırım. Yani fiziksel olarak arabayı her gün arabaya biniyorum, işe gidip geliyorum. Burada fiziksel olarak kullanıyorum. Ama mesela ich nutze das Auto um Zeit zu sparen. Yani ben arabayı zaman kazanmak, zamandan tasarruf etmek için kullanıyorum şeklinde. Burada genel bir anlam. Yani zamandan tasarruf etmek için araba kullanırım. Yani siz işte işe nasıl geliyorsunuz? Yani ya otobüs çok bekliyor, çok bekletiyor. Onun için zamandan tasarruf etmem lazım ya da işe hızlı gelmem lazım. Bunun için araba kullanırım ben. Kendi öyle özel arabamı kullanıyorum gibi bakın. Burada faydalanıyorum anlamında genel ifade var. Ama hali hazırda o anda kullandığımız kastedilecekse benutzen'ı kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Yani nutzen'la benutzen arasındaki temel fark birinin somut, birinin soyut nesneler için kullanıldığı. Nutzen faydalanmak, istifade etmek anlamında genel ifadelerde ve soyut durumlarda kullanılırken benutzen o anda halihazırda ve somut, fiziki, elle tutulur şeylerde, somut şeylerde kullandığımız durumlarda biz bunu kullanmış oluyoruz.
Benutzen und nutzen. Benutzen. Ich benutze mein Handy jeden Tag. Kann ich deinen Stift benutzen? Er benutzt die Zahnbürste.
Nutzen. Du musst deine Chance nutzen. Ich möchte meine Zeit besser nutzen. Das Internet nutzen viele Menschen für die Arbeit. Dieses Wissen kann man gut nutzen. Benutzen. Ich benutze den Computer. Nutzen. Ich nutze die Gelegenheit. Ich benutze das Internet. Ich nutze das Internet. Ich benutze mein Handy sehr oft. Ich nutze mein Handy, um Deutsch zu lernen. Ich benutze die Bibliothek, um Bücher auszuleihen. Ich nutze die Bibliothek, um zu lernen. Ich benutze das Auto jeden Tag. Ich nutze das Auto, um Zeit zu sparen.
Evet, bugün benutzen'la nutzen arasındaki farkı gördük. Bunun gibi başka fiilleri de yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Aradaki farkları açıklayayım. Bu şekilde derslerin devamını etmesini istiyorsanız da ben kendim de size bu şekilde karıştırılan bazı fiilleri açıklayabilirim ve bu şekilde örneklerle size izah edebilirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.